Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Avrupa'nın en yavaş büyüyen kanalına tekrardan hoş geldiniz.
Abi kusura bakma abim haklı.
Uzun bir aradan sonra Türkçe video çekeceğim. Araba karşılaştırma videosu olacak.
Ben manuel daha çok seviyorum kardeşim ya. Çünkü bu viteste böyle böyle oynayacağım bu.
Tabii ki internet üzerinden çekeceğim. Çünkü Gdansk'ta değilim. Bir sonraki videolarda tabii ki istek olursa yani gider ikinci el mağazalarından arabaları çekerim veya ne bileyim sıfır arabaları da görmek istiyorsanız çekebilirim.
Olur olur.
Bugünkü video eskiden izleyicim olan, şimdi editörlüğümü yapan, 1000K abonelik kanala editörlüğümü yapan Mert genç kardeşimiz güzel bir liste hazırlamış. Bir iki tane arabaya bakabildim. Neden bir iki tane arabaya bakabildim? Çünkü abi bir iki araba gördüm 113 bin, ne bileyim 120 bin falan abi. Şaka gibi dedim ben en iyisi hem bir tepki videosu olsun hem de bir araba tanıtım videosu olsun. Böyle Türk Polonya'daki arabalar ne kadar fiyatta, Türkiye'deki arabalar ne kadar fiyatta.
Aman Allah'ım.
Hem de siz bir aynı arabaları karşılaştırmaya bakın. Mert kardeşim bir de güzelce böyle maaş koymuş. Kaç maaşla bu arabayı alabilirsin Türkiye'de? Burada kaç maaş? Tabii ki yani görece usulü ne bileyim 10 maaş yazmıştır. Belki 8 maaş alınır. Belki 12 maaş alınır.
Sakin ol Arif. Düşmanlık için gelmedik.
Lafı daha fazla uzatmadan haydi gelin hep beraber videoya geçelim. Arkadaşlar kanalda bir abone olup destek olursak da çok mutlu olurum.
Ulan bana bak bana.
Çünkü abone sayıları <laughs> video İngilizceye döndükten sonra çok artmamaya başladı. Ayda bir, iki ayda bir neyse yine Türkçe video atmaya çalışacağım. Türk izleyicilerime ayıp olmasın.
Üzme tatlı canını.
İki arabaya bakmıştım. Toyota Corolla. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 165.000 TL diyor. Ben hatırlamıyorum bunları ayrıldığımı. 3 sene önce Türkiye'den ayrıldım.
Ha burada.
Yani arabalardan çok da anladığım söylenemez. 1.6 model, 2004 model, benzin, 230.000. Yani bu arabanın kaç fiyata alınabilir olarak göstermiş. 38 maaş olarak yazmış Mert kardeşim buna. Sağlık olsun. 38 maaş yani bir seneden fazla yemeyip içmeyip. Ne bir senesi ya?
Yüklen yüklen lay lay lay.
12, 24, oh, 4-5 sene falan herhalde. Aynı araba yani özellikleri 2004 model işte 199 binde benzin artı LPG, sedan falan diye geçiyor. Şöyle arabaya da bakalım. Araba da gerçekten tatlı bir şekilde de duruyor yani. Hasarını kaydını bilmem. Şurada da bakalım. İkinci el Toyota aynı özellikleri. Bu da 1.6 işte 5 kapılı yani benzinli 110.000 kilometre, 110 kilometre, 110'da beygir gücü mü deniyor o var.
Ve arabanın fiyatı 13.500 zloty. Bunu Mert'in raporuna göre de 4,5 maaşla da alabiliyoruz. Hadi 5 olsun. Burada da 165.000. Çok fark var. <laughs> Yani şunu şöyle bir kapatayım. Renault Clio bu beni şok etti. Videonun başında dedim 113.000 TL. Abi ben bunu hatırlıyorum. Benim bir arkadaşım vardı üniversiteden. Bana 15.000'e 16.000 TL falan satmaya çalışıyordu ki ben almıyordum. Benim de eski arabam var. Belki onu da koymuştur. Onu da gösteririm. Buradaki aldığım arabaları da koyduğunu düşünüyorum. Ona göre bir karşılaştırma yapmaya <laughs> devam edeyim. Yani araba güzel abi. Güzel de 113.000 TL ne bileyim 2005 model 1.2 Authentic 199.000'de. Abi buna bir şey demek istemiyorum. Yani politik olarak hiçbir zaman konuşmadım. Yine konuşmayacağım. Ama 113.000 TL abi nasıl alınır bu? Bilemedim. Aynı araba burada 8300. Hadi 8000 olsun. Hadi 9000 olsun. Hadi ben de koyayım yani.
Hocam böyle manalı laflarla ayıp olmuyor mu biraz?
9000 olsun. Güzel bir araba alınabilir. Kaç maaş diyor bu? Burada 3 maaş. Mert'in raporuna göre 3 ayda yani aylık 3000 zloty kenara atabilirsen yemeden içmeden bir öğrenci olarak bile Glovo Uber yaparak benim linklerime kayıt olun. Alınabilir. Gayet gayet tatlı yani. Bunun özelliklerine bakayım kısaca sizin için. 212.000'de biraz kilometresi fazla. 2006 model. Buradaki 2005 model yani ona rağmen bu da 199.000'de yani çok da bir fark yok. Karşılaştırmalara devam edeyim. Tamam, bu da 5 kapılı, o da 5 kapılı. 75 beygir gücünde. Bunun gücü 65. Yani buradakinin bir tık daha güçlü olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Onun dışında çok da karşılaştırılacak bir şey yok. Bu Almanya'dan gelmiş. Belki o yüzden bir tık ucuz olabilir. Ama genel olarak fiyatlar bu arada değişiyor. Uber Glovo yapacaklar da bunu alabilir. Üzülmez hiçbir şekilde. Hem küçük bir araba, park sıkıntısı diye bir şey yok. 17 maaşa ne alabiliyormuşuz? Şöyle bakalım. Klimalı. Klimalı olması önemli. 73.000 tamam. <laughs> Önceki karşılaştırmalara göre benim için bir tık okey abi. Yani 73.000 60.000 Şahin'e vereceğim ben. 13 daha ekler. Bunu alırım.
Get out!
<laughs> Abi yani bir şey diyemiyorum. 240 binde benzin 1.2 ya da benzin fiyatlarını da bilmiyorum. Herhalde yüksektir orada da. En son 13-14 diyorlar. Telegram grubuma katılmak isterseniz linki aşağıya bırakacağım. Orada o şekilde biraz şikayet vardı yani. Bu da 65 gücünde, beygir gücünde. Bakalım bir Polonya'dakini merak ettim ben de. Yani ben de çok araba meraklısı değilim aslında. O yüzden 0.7 maaş mı yazıyor mu? Mert doğru mu yazdın oraya? <laughs> Bak gülücük koymuş bir de. <laughs> Ulan ne çocuk ya.
İyi oku hoca efendi bu deli oğlanı.
Şöyle bakalım. <laughs> 0.7 maaş diyor. Haklı. Aa, benim eski araba mavi boncuk. Benim mavi boncuğu eski izleyiciler bilir. Şuralara da koyayım yani, şu kartlara koyuyorum. Oradan da mavi boncuğun videosuna bakabilirsiniz. Ben 1500 zloty almıştım. Burada 2200 zloty diyor. Ki bunu 1700'e 1800'e çok çok rahat bırakır. Tek kapı aynen. Tam benim araba ama hidrolik değil de o biraz sıkıntı. Böyle zorluyorsunuz falan. Kol kaslarınız gelişiyor. Ben fitness'e gitmiyordum mesela. Öyle 222 binde 65 tamam. Onların motor güçleri aynı. <laughs> 0.7 yazmış. Hala ona gülüyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, bunu Glovo yaparak 2 haftada alabilirsiniz. Yani bir haftada bile alabilirsiniz. Uber yapanlar. Ama arabayla yaparsanız alırsınız. Diğer Aha, Citroen C3. Diğer arabaya geçelim. 28 maaş. Ne yapıyorsun abi? Citroen C3 bu. Şöyle koyuyorum bakalım. Oho, 120 bin. Abi bak hatırlıyorum. 3 sene önce, 4 sene önce ben para bekliyordum. Futbol oynuyordum. Bunu alabilmek için 19 bin, 20 bin TL falan değişiyordu. Yani o zaman öyle hatırlıyorum yani. Yanlışsam da söyleyin. Doğruysam da like atın abi. Bu şekilde bakalım abi arabaya devam edelim. De 265 bin diyor abi, güzel bu ya. 2004 model 120 bin. Bilmiyorum, ben benim arabayı 5000 6000 arası almıştım. Bakayım Mert ne kadara koymuş. Şu şekilde kopyalayıp yapıştırın. Yani 2.25 maaş yazmış. Bir de 25'te de hesaplamışım, manyak. <laughs> Yani bunlar genel olarak delivery arabalar arkadaşlar. Yani Glovo, Uber yaptığım için bir şekilde oraya doğru yönlendirmiş arabaları da. Ona göre bakabilirsiniz. Evet, şöyle 6300, 5700, 5800'e bırakır yani.
Evet. Tribünler orijinal değil bunun ha.
Çünkü bırakıyor abi adamlar, yani alabiliyorsunuz. Şu şekilde koyduk. Ne kadar? 225 binde. Bak benim araba 147 binde falan almıştım. 5700'e falan almıştım. 5700, 5800. Bence 3, onu da kartlara koyayım videosunu. Bu araba bir tık pahalı. Yani bu arabayı satamaz yani. Çok kolay satamaz. Uğraşır. Çok uğraşır. Yani ne zaman koymuş bu arabayı? Bir de Otomato'dan bakıyorum. Otomato bir tık daha pahalı arkadaşlar. Facebook Market veya OLX var. OLX'ten de bakabilirsiniz fiyatlara. Bu arabayı ne zaman koyduğunu merak ediyorum da. Evet, yeni arabaya geçelim. Citroen. Çok da bıktım yani Citroen'den. 32 maaş diyor ya. 32 maaş 32 ay mı oluyor? Yani öyle bir şeyse çok fazla <laughs> olur. 144 bin diyor. Abi vurun beni.
Güzel araba. Çok güzel araba. İyi bakılmış. 2001 model. <laughs> Ama fiyat çok komik abi. Tamam, çok güzel araba bak. Al bunu, üzmez seni. Kesinlikle üzmez. Yani bakışlardan ne bileyim muayenesine, ekspertine götürürsün de ne bileyim motor gücü falan da 105 yani çok güzel. Çekişli, önden çekişli. Yani üzeceğini düşünmüyorum. Hasar kaydı yoktur falan filan abi, geç bunları ya. Bak, buradakine bakacağım. Abi burada bir de mesela ben arabayı satmaya çalışıyorum. Bana hasar kaydını soruyor. Ne bileyim boyasını soruyor. Yok abi öyle bir şey. Bu arabalarda 10 bine 15 bine kadar sormayın abi, alın yani. Bak 3.5 maaş yazmış. 3.2 yazmış. Belki yeni arabamız Golf olabilir. Niye olmasın? Why not abi yani. Şuraya yapıştırıyorum bunu. Şu şekilde de 9000 zloty. Bunu var ya 7.5'e 8'e alırsın abi.
Hiç öyle bakmayın.
Ve Türkiye'deki gördüğümüzden de çok bir farklı değil yani bence. Güzel görünüyor. Tabii yani buralarda şu sıkıntı da var işte 7000, 6000, 5000 arabaları bak böyle bazen çürük çıkabiliyor. Ben şansıma 2'de 2 gittim. Yani 1500 zloty'lik araba bile şu an Lublin'de hala delivery olarak kullanılıyor yani. <laughs> Fotoğraflar falan atılıyor bana. Onun dışında 2002 model 100 binde bak gayet tatlı. Şu araba kaç bindeydi? 144 binde olan. Abi 274 binde. Abi vurun beni ya. Oy beni vurun vurun. Abi üzer. Yani bunun gücü kaç? 105 bak aynı bu da. Yani özellikleri genel aynı koymuş. Teşekkür ederim Mert. Yani çarpıtıcı bir araba fark koymamış yani. Ne bileyim bu araba çok güçlüdür. Türkiye'deki araba biraz daha kötüdür. Yani Türkiye'deki araba çok güçlüdür. Fiyatı yüksektir. Buradaki araba işte kötüdür, düşüktür falan da yapmamış. Yani arabaları neredeyse aynı özelliklerini koymuş. Tamam işte motorunu bilemeyiz. Onu da bakmamız gerekiyor. Ama bu kadar tesadüf olmaz herhalde. Ki abi iki maaşa da ver yani. Ne olacak? Nerede kalmıştık? En son Golf'e bakmışım. Bilgisayarım inanılmaz yavaş ya. Ölüyor abi. Gidince değiştireceğim. Bir tane MacBook alacağım da MacBook önerisi olanlar varsa arkadaşlar lütfen yorumlara belirtin. Çünkü çok da anladığım söylenemez. Patlamak istemiyorum, kandırmak istemiyorum. Evet,
Bitirdim be. Bizi bitirdim be.
şu şekilde devam edelim. Bu ne arabasıymış? Cam gibi Fiat Punto ustasundan abi bak. Önemli. 93.000. Bu araba niye ucuz ya? Tek kapı olduğu için mi? Yani ucuz dediğim de diğer arabalara göre ne bileyim Clio'nun 113.000 olduğu şeylerin, Toyota'ların 120 binlerde gezdiği arabaların.
259 binde. 1.4 2006 model. İkinci el. <laughs> Hatchback 3 kapı diyor. O yüzden herhalde. Bir de yeni sekmeyle diğerine bakalım. Biraz hızlı geçeyim çünkü video uzun oluyor galiba. Sizleri de sıkmak istemiyorum. Veya ne bileyim yani videoyu çok da uzun yapmak istemiyorum açıkçası. Şöyle bir de Türkçe video çekince herhalde çok da konuşasım geldi. Ekran kaydımız devam ediyor. Şu şekilde 12.900. Aa, bu 4 kapı 5 kapı ama bu. O yüzden. Normalde bir tık daha ucuz olması lazım. Bunu 11.5 11'e alırsın. Çünkü bu arabalarda bırakmıyorlar pek ya. Bir iki denemiştim. <laughs> Öylesine o da olsa. Alamamıştım. 2006 model. 95 beygir. 77 beygir. 193 bin lira normal 93 bin TL. Bu araba ise 12.900. Yani birim olarak çok ucuz. Hadi TL'ye çevirsem bunu yine 40.000 yapıyor. Yine ucuz. Yani alınabiliyor. Mert buna kaç maaş yazmış? Bunu da 4,5 maaşla yine 5 maaşla alınabiliyor. Fiat Punto diğeri de 21 maaşla alınabiliyor. Tek kapı ama. Şöyle burada ne varmış? Smart'lar varmış. 38 maaş diyor. 38 maaş yine bir tık yüksek kardeşim ya. Vallahi yüksek yani. Üzüldüm şu an yani. Videoya enerjim böyle iyiydi girerken. Şu an bir tık üzgünlüğüm var. <laughs> Ya söylemiyorum abi. Videodayım, söylemiyorum. Kapatınca Mert arayayım da söyleyeyim bunu. 130 binde kabrio olarak geçiyor. Da 159 bin abi bu. Ne böyle ya? Burada fiyatı kaçmış acaba? Şimdi ona göre yorum yapalım yine. Da düşüktür yani. 2,5 maaş diyor. Ben de merak ediyorum yani. Hazırlamış çünkü ben de pek bilmediğim için fiyatları. Sizler gibi bakıyorum böyle yani. 2,5 maaş kaç bin TL acaba? 7000, 7000, 6900. 6900. Aga çok fark var be.
Çıkarmadan uyumam.
Yani karşılaştırma videosu olmuyor bile bu. Yani biraz dislike yeme videosu falan oluyor herhalde.
Kızardın. Terliyorsun, ne oldu?
Vallahi enerjim düştü. Yani videoyu bir an önce kapatmak istiyorum. Yani düşünüyorum şu an gençler falan haklı yani. Mert falan diyor abi kaçacağım yani. <laughs> Gel aslan gel. Çok araba var daha ya. Hangi birine bakacağım? Hızlı hızlı bakayım. 39 maaş diyor. Focus 1.6'lar. Şöyle ona da şöyle çabuk çabuk bakayım. 165.000 sedan bu da 289 bin de dizel sıkıntı abi. Her an üzebilir.
Yani arkadaş çok ısrar etti abi. Ben de şey
Yüksek ihtimal üzer de 110 beygir. Güzel. Fiyatı mı çok pahalı? Fiyatı işte bir şey diyemiyorum. Araba güzel de. Fiyat abi onu nasıl alacak abi? Yani nasıl alacağım abi? Ben nasıl alacağım mesela gitsem?
8400 abi, ben burada Glovo yaparım, bunu alırım yani. Şimdi şey derler. Al ya al kardeşim yap falan. Bunu da almam, bu da çok kötü abi. En
Kebap kadar güzel bir şey yani. Kebabın olması gerekeni bu.
sevmediğim tam aile arabası. Artık böyle yaş olmuş 50. Bütün torunları topla. O arabayı al git. 2005 model 190 binde. Aynı. Çok da bir şey yok. 8000, 7500'e falan alınır. Çok da bir muhabbeti yok yani. Ama bu araba bir tek delivery arabası değil tabii ki. Hiç bakmayın bile. 3 maaş alınıyor. Ne? Volkswagen Passat 2021 koymuş. Haydi gelin ona bakalım. Bak heyecanlandım. Türkiye'de 269 maaş diyor. 269 maaş.
Bulurum Kaf Dağı'na kaçsan da.
<laughs> Bir ömür. Vallahi bir ömür. 1 milyon 145 bin. Mert kardeşim biraz abarttık mı ya delivery? Araba güzel bak. Ben arabayı zaten yorumlayamam bile bunu, işte şu vardır, içinde şu yoktur, işte bu vardır diye. Kilometresine bile. Ha, araba akıyor. Ama binemiyoruz. <laughs> Buradaki kaç paraymış bakalım. 53 maaş diyor. Bu da bir tık yüksek. Yani bu maaşlar tabii ki ortalama bir maaş. Böyle IT üzerine veya ne bileyim daha güzel işleriniz varsa tabii ki alınabilir. Yani 150 bin. Yani bunu delivery yaparak alamazsınız arkadaşlar. O yüzden ben de ümidi keseyim. Güzel araba. Karşılaştırmaya gerek yok bunu. Sadece fiyat olarak görseniz yeterli. Peugeot var burada. Bakmaya gerek yok. Video çok uzun oldu. Bir de sizin için BMW'ye bakayım. 22 maaş diyor. 520. Aa dur. Türkiye'deki 22 maaş dedim ne ucuzmuş. Evet şu şekilde bakalım. 714 bin, 2015 model. 714 bin TL. Bilmiyorum. Yani 170 beygiri var. Benzini var. Var da var abi. Bu arabanın her şeyi var yani. Bu arabayı üzmez. Alın abi. Yani alın. 168 maaşa da almayın yani. 22 maaş diyor. 22 maaş yarı sene falan ediyor herhalde. 12 yok ya, 22 maaş 2 sene ediyor. Ben hep şey hesaplıyorum ya, haftalık hesaplıyorum niyeyse. <laughs> Uber'den Glovo'dan kalma.
Deniyor bu çocuk ha.
63 bin, yani 60 bin. Hadi kredi çek, güzel bir işe gir burada, ne bileyim 7 bin 6 bin zlotilik. Alınır abi, kredisini ödersin. O topa girmek istersen. Ve alınabileceğini düşünüyorum şu an. Yani güzel araba. 520'ler. Aa, seri 5'miş. 520 yoktu galiba Türkiye'de.
Öyle bir şey demiştim Mert, aynen. 500 aynen. O yok. Son olarak da abi Mustang'e bakalım. Zevkine olsun bu. 741 maaş diyor. Yani bunu hesaplamasa bile olurdu aslında. <laughs> 740 yani 3 milyon okuyamıyorum bile. Çok fazla, sadece şöyle hızlı geçeyim. Buna çünkü bu yakışır, hızlı araba abi. Şöyle de buradaki arabaya da bakalım. Kaç maaşla alınabiliyor. 52 maaş diyor. 52 maaşla size şöyle 4 sene falan, hatta 2 kişi evliyseniz de abi 2,5 senede 2 senede alabiliyorsunuz. 146 bin. Güzel bir işiniz varsa dediğim gibi 10 bin 15 bin kazanıyorsanız, IT'ler güzel para kazanıyor. Ne bileyim, programcılık üzerine olanlar iyi para kazanıyorlar. Buna biniyorlar. Ben de alacağım program üzerine. Python öğrenmeye çalışacağım. Bakalım bu şekilde olsun. Başka yok sanırım. Buna 22 maaş mı demiş? 52 maaş pardon. Evet arkadaşlar, bu şekilde videoyu yaptım.
İnşallah.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım bunu yanlış algılamayın. Yani sadece Mert'in isteği üzerine böyle bir video çekmek istedim. Sizin de isteğiniz varsa şunu şunu karşılaştırın. Bunu merak ediyorum. İşte market videolarını merak ediyorlardı. Onu Gdansk'a dönünce artık kendim çekeceğim, internet üzerinden değil. Durum üzücü. <laughs> Çok üzücü. Buradaki durum kolay değil ama millete tabii ki alınabiliyor. Artık lüks değil, ne bileyim ihtiyaç haline geliyor. Bakalım arkadaşlar. Umarım video sizin için bir tık daha aydınlatıcı olmuştur. Burada neler yapılabilir, alım gücü nedir? Onu anlatmaya çalıştım. Yine İngilizce videolarla devam edeceğiz. İngilizcemi geliştirmeye devam ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bir tık daha İngilizce videolardan para gelsin istiyorum açıkçası. Çünkü Türkçe videolara hiç vermiyor abi, öyle diyeyim size. Yani onu anlayın. Çünkü baktım 1000 izlenmeye, size hep açık oldum zaten. Yine açık olacağım. 1000 izlenmeye yaklaşık 2,5 zloty CPM veriyor. CPM ise izletme başına oluyor. O da 8-9 TL. Polonya'dan izlenmelere ise 12-13 zloty veriyor. O da 50 TL'ye yakın. Yani genel olarak benim Türklerde var Polonya'dan izleyen. Reklamlar o yüzden çıktığı için sıkıntı yok. Ama
Hani sevgi kardeşlik tırt.
ben İngilizce yapmaya devam edeceğim. Bisiklet videolarına da yöneleceğim artık, bir tık travel. Yine bir iki Glovo videosu ile beraber gelirim. İstediğiniz bir video varsa lütfen kanala yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olun ki ben de daha fazla video çekebileyim. Cidden böyle orada şu kişi abone olmuştur görünce abi insan akıyor. Bir hatamız olduysa dostlar affola. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay.